Açalım kapağını.
Esmanur, bunu istemiyorum.
Bunu içmen lazım iyileşmek için.
Tamam. Hmm. Tadı çok kötü Esmanur bunun.
Şimdi sana su getireceğim. Hiç merak etme. Sara abla, al suyunu getirdim. Sara abla uyan. Ben seni kaldırayım.
Ay, Esmanur.
Sara abla hadi kalk.
Esmanur.
Al suyunu iç.
Teşekkür ederim.
Hiç merak etme. Hiçbir şeyin kalmayacak.
Tamam Esmanur, sağ ol.
Sara abla biraz nasılsın?
Hmm, Esmanur. <laughs> Nefes alamıyorum. Sanki tıkandım. Buralarım çok ağrıyor.
Aa buldum. Annem bana hava veriyordu. Sana hava verelim. Hava. Sara abla hiç merak etme, çok iyi olacaksın. İlk önce bunun fişini takalım. Şimdi bunu takalım. Oldu. Şimdi bunu taktım. Hazır mısın? Düğmeye basıyorum.
Hazırım Esmanur.